Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Neyse arkadaşlar, bugün sizinle birlikte silah modunu tanıtacağım arkadaşlar. Bayağı bir sevdim. Bayağı bir gerçekçi arkadaşlar. Bu silah modu arkadaşlar. Ben hep bütün şeyi arkadaşlar sandığa doldurdum. Hatta burada da silahlar var. Bakın arkadaşlar, şunun gerçek bu. Bu ne? Bundan yetmiş tane var. Bu ne oğlum? Çok iyi arkadaşlar. Bunları zaten inceleyeceğiz. Bakın şunun gerçek yok. Şöyle bir gerçekliliği var arkadaşlar. Şimdi o zaman silahlardan başlayalım o zaman. Arkadaşlar bu eğlence. Bu arada arkadaşlar bu modu da size söyleyeceğim. Bir şey yükleyeceği, yükleyip öyle bulabilirsiniz. Arkadaşlar bunda arkadaşlar ilk oyuna girdiğinizde bir anda ekranınız kırmızı oluyor. Ondan sonra düzeliyor. Bakın eğilince dürbün açıyor arkadaşlar. Dürbün var mı bilmiyorum. Buradan. Lan ne oluyor? Arkadaşlar gerçekten ben de çok bilmiyorum. Tutuklu, tutukluluk yaptı herhalde. Bu sekiyor arkadaşlar ve silahın görünüşü efsane. Bakın göstereceğim size. Gerçekçiliği bayağı bir arkadaşlar. Bakın tutuşuna bakın. Önden hatta alayım. Önden yapayım. Önden yapayım arkadaşlar ve önden de çok güzel gözüküyor. Bakın arkadaşlar şunun gerçekliğine bakın da göstermiyor da ben neden böyle duruyor? Böyle duruyor. Bakayım. Böyle de dürbünü aç arkadaşlar. Kırmızı gözümden açtı. Uf. Arkadaşlar şunun gerçekliğine bakın. Eğilince. Şu silaha da bakalım. Ha, bunun mermisi gelmiş sonunda. Mermisini yenileyelim. İki saat yenilemedim, bekle. Yanlış yere girdim. Bakın. Bayağı beş tane doldurdu. Bunu deneme şey yaptım da mermisini bulamadım. Tutturmak çok zor. Bakalım. Oğlum bir değsene artık. Aa, senin ben. Hadi bak. Hadi. Ha, sonunda be. Böyle bir silahımız var arkadaşlar. Bunu az önce denedik. Tutturması çok zor. Taramalılarda birazcık tutturması kolay da. Şunun dürbüne bakın arkadaşlar, çok güzel gösteriyor. Bir de böyle bir silahımız var. Bunu ben çok beğendim mi? Domuzu öldürmeyeceğim. Bunu da öldürmeyeceğim. Oo, bak bunun dürbünü iyiymiş.
Ve kayboldu. Neyse. Arkadaşlar silahlarımız böyleydi. Bunun ucunda bir şey mi var lan? Dürbün var mı bilmiyorum. Burada mermiler var. Bunları göstermem gerek yok. Burada işte asıl şeye geldik. Burada bunu da koyayım. Şimdi buradan mermileri almayacağız. Şunu alalım. Bu mermi mi bilmiyorum. Almayacağım ama. Oğlum buraya Türkiye eklemediniz mi lan? Böyle bir silahımız var. Bir de bunu başlattık herhalde. Böyle bir şeylerimiz var. Böyle, böyle, böyle. Bir de bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu, buna da bakalım. Buna da bakalım ve buna da bakalım arkadaşlar. Oğlum, bu ne lan? Bunu hiç denemedim. Deneyeceğim ama. Bunun bu ne? Büyük. Çelik yelek var arkadaşlar. Şunu şöyle yapayım da bari iyi görün. <coughs> Önden böyle lan lan. Heh. Önden böyle gözüküyor.
Actual, I need recon of the area.
Ne yaptım lan ben?
Over.
Bir şey yolladım. Bekle ne gelecek. Oğlum sandıkları kırmayın. Sandıkları kırım, kırmayın. Ne olur. Ne yaptığını bilmedim. Arkadaşlar bu şeyi kendim açacağım. Bakın. Kör etti. Çok güzel bir şey arkadaşlar bu. Bu da artık yeter ölmek istiyorum dediğimiz şey ve kayboluyor. Bunu denedik mi? Yok, denemedik. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bu daha iyi koruyor herhalde. Böyle bir şey var. Bir de böyle bir şey var arkadaşlar. Bunları çok şey yapmıyorum. Ben siyah seviyorum. Siyah takacağım. Bu daha iyiydi. Hatta kırmızı kalsın benim vücut. Bunları bir kenara atalım arkadaşlar. Bunlar Bunlar o kadar iyi değil arkadaşlar. Bunu denedik mi? Bu ne lan? Bakarız. Bunun ikisi de var da ne işe yaradıklarını bilmiyorum ya. Hiç de orada bilmiyorum. Şöyle aldık. Bu telsizmiş arkadaşlar. Onu öğrendim. Ses çıkardığına göre telsiz herhalde. Lan oğlum. Bir şey ne olur? Ya ne olur? Ne olur? Hadi. Sonunda. Şimdi. Böyle bir şey. Bakalım. Ne oluyor?
Target marked. You're cleared hot.
Ne oldu lan? Ne oldu? Eşe dönme.
Keşke yukarı baksaydım. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Harbi çok gerçekçi. Arkadaşlar harbiden çok gerçekçi ya. Bu ne, bunu bilmiyorum. Ama arkadaşlar bu çok güzel ya. Ben bunu çok beğeniyorum. Bunu atıyoruz. Açıldı arkadaşlar. Buradan bir şey alabiliyoruz. Ama yine bomba aldı bak. Delirtecek misin oğlum sen beni? Bomba da var arkadaşlar. Burada ses çıkartıyor bak. Tuttum. Attım. Çıkarmadı. Heh, çıkardı. Paraşüt var. Paraşüt. Paraşüt gibi senin ben var ya. Arkadaşlar bu tutuyor mu anlamadım ki. Anlamadım ben bunu ya. Bir var arkadaşlar bakın. Sağ üstte, sağ üstte bak böyle bir şeyler yazıyor. Acaba bu silahlarımızın mermisi mi şey yapıyor diyeceğim. Herhalde öyle arkadaşlar. Bu ne? Bu ne oğlum? Ve bu çok güzel. Bak bir şeyler çarptım. Şuralara bir şeyler geliyor arkadaşlar. Ve bunların içinde de böyle bir şeyler oluyor arkadaşlar. Hatta bundan da var. Ya bakın yine. Bunu anlayamadım arkadaşlar. Ama arkadaşlar şu silahları ben acayip beğendim. Eğer arkadaşlar silahçılık oynuyorsanız Minecraft'ta bu modu indirin arkadaşlar. Harbiden çok güzel arkadaşlar. Hatta bütün silahları alalım bir. Bakalım bir hepsine yine. Alalım. Bomba, bomba da çok beğendim arkadaşlar. Bombaları da. Bakacağım arkadaşlar. Şimdi dürbün var mı? Dürbün yazalım bir. Dürbün yok. Taktığımız şey olur yani arkadaşlar. Bunu, buna dürbün takılır. O yokmuş da. Nerede çok şey yapmıyor ki. Üf. İyiymiş. Acaba mob çağırabiliyor mu? Bir bakalım. Zor tabii. Şunu kolay alalım. Kaynak paketlerde arkadaşlar. Bakayım neredeydi? Heh. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bir bakalım neredeymiş bizim. Ben ne yapacaktım oğlum? Her şeyi bakacaktım. Mob alacaktım. Şimdi bakalım yumurtalarda değişmiş. Bak. Değişmiş. Bak yine. Ha bu şey. Bu da hedef herhalde. Aynen. Hedef herhalde değil mi? Bir dakika aç. Yapamadım.
Ya hedef. Hedef arkadaşlar bu. Hatta bir çalışma yapalım. Almadan sen git. Şöyle. Oğlum düz gitmiyor ki. Düz gitmiyor ki. Şarjım azaldı. Heh. Böyle olacak. Tamam. Şimdi sizleri bir yok edemiyor muyuz? Yok edemiyor muyuz? Yok. Şimdi hani uzaktan ateş eden birisi vardı ya. Ona döneceğim arkadaşlar bakın. O kadar da uzağa gitmeyelim de. iki yüz metre. O yüz metre demişti de. iki yüz metreye vurmuştu ya. Vurdum. Buradan da çalıştırabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar arkadaşınızla gelirsiniz. Ben bir rastgele blok aldım. Böyle bir duvar çekin. Siz kale yapabilirsiniz. Ve arkadaşınızla kapışabilirsiniz. Hatta buraya da şey koyalım. Buradan eğildim. Şöyle tak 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 diye savaşabilirsiniz. Buraya kale de yapabilirsiniz ama ben kaleyle uğraşmayacağım. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar sis var burada. Biz arkadaşlar başka bekleyin arkadaşlar, biz başka bir şeyler de vardı. Başka bir şeyler de vardı. Bu var. Bu ne bilmiyorum. Bu ne? Harbi bu ne lan? Elimde de hiçbir şey göstermiyor. Adı ne? Atak Atak Blue ne diyorum? Bu ne oğlum? Bir şey vurunca bir şey oluyor mu? Neyse hatta biz arkadaşlar bir şey yapalım. Kale gibi gözükebilir bilmiyorum. Şöyle bir yapalım. Ne yapsak? Stronghold üç. Bunu yapalım bir arkadaşlar. Yapalım bir. Çekilir misin? Ben bunu bir spamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar oldu. Şimdi çağıracağım. Olmadı. Onu çağırın. Heh, çağrıldı. Oyunum kasmış benim. Bir şey çağırın arkadaşlar. Bunu kaleye çevirebilirsiniz isterseniz. Hatta bir kıralım şuraları.
Hatta çok görünmüyor. Hatta buradan da sıkabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. Ben bu modu bayağı bir sevdim. Hadi kardeşim. Hadi. Vurdum sana. Buraya arkadaşlar eğitim alanı falan da yapabilirsiniz. Burası. Hatta arkadaşlar ben hiç denemediğim bir şey deneyeceğim. Silah şeyinden neye döndü bu ya? Şimdi ne diye ne yapacaktım ben? Şimdi arkadaşlar farklısını yaptım. Olmuyor. Neyse arkadaşlar videonun o zaman sonuna gelelim. Bayağı bekleyelim. Ondan bayağı bir bayağı bir bakalım. Ha, ha, hayır hayır videonun sonuna gelmedik arkadaşlar. Bir dakika. Bunu çok rahatlattılar. Bir dakika bir dakika. Ne oluyor lan? Hatta şimdi ooo çok rahatlattılar. Hatta arkadaşlar size modu gösterecektim. Hemen modu göstereyim. Evet arkadaşlar buna giriyoruz arkadaşlar. Bu. Adı arkadaşlar Mod Addons for Me bir şey arkadaşlar. Ve arkadaşlar buraya gun yazınca arkadaşlar burada arkadaşlar Shadow diye şey var arkadaşlar. Hatta birazcık ilerleyince buradan çıkabiliyor arkadaşlar. Bunları ben indirmedim, denemedim. Ah reklamına. Evet arkadaşlar hallettim. O zaman video kapanışı yapalım. Hatta şurada yapacağım. Ben Minecraft oynarken şu, şu videoyu kapatırken atlamayı çok seviyorum. Hadi bakalım gel. Kanlı vardının bu arada. Hayalimdeki skin'i yaptım. Hay işaretine neyse arkadaşlar. O zaman görüşürüz.